Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobilde en güzel, benim en sevdiğim element savaşı oyunlarını göstereceğim. Yani ateş atarak filan savaş oyna, oyunları arkadaşlar. Ee, şimdi ilk olarak ben böyle Brawl Stars gibi böyle e, üç boyutlu bir oyun oynamak istiyorum derseniz Spell Arena benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Direkt Battle diyorum. Dediğim gibi Brawl Stars gibi bir oyun kendisi. Hemen oyuna giriyoruz. Şimdi ben nerede? Bir dakika. Aa, buradayım. Ne yapıyoruz ben anlamadım. Neyse evet. Ee, oyuncu bekliyoruz sanırım. Ne, burada biraz bekleyelim. Ben şuraya geçeyim hatta. Neyse. Arkadaşlar burada bekliyoruz. on altı kişi olduk. on sekiz ve yirmi. İlk başta arkadaşlar bir eğitim süreci olacaktır. Ben orayı yaptım. Şimdi sizlere oyunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi böyle etraftan bir şeyler toplayabiliyoruz. İlk başta benim üç tane özel gücüm var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Brawl Stars gibi. Ee, şöyle bakın. İlkini gösteriyorum. Şöyle ateş fırlatabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane şöyle bir şey var arkadaşlar. Buz atabiliyoruz. Böyle tekrar atayım hatta. Bakın şu şekilde. Bir de şu şekilde arkadaşlar bir ilerleme yapabiliyoruz. Ben bakın şurada bir tane adam var. Ona saldırıyorum mesela. Bakın tam şuraya bir tane hadi çıkmadı. Sizin için bir tur atacağım arkadaşlar. Tabii benim en sevdiğim oyunlar bunlar değil. Birazdan size göstereceğim. Ölene kadar biraz oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuraya atalım. Ve evet. Aa, buralar yanıyormuş arkadaşlar. Bu arada ben de ilk defa online bir şekilde oynuyorum sanırım. Ee, ilk defa bir maça girdim. Eğitim sürecini yaptıktan sonra arkadaşlar direkt oyuna bağlandım. Belki ileride arkadaşlar başka güçler de açılıyor olabilir. Yine oyunda seviye kasabiliyorsunuz. Ben şuna güzel. Hemen arkadaşlar şunu yenmek istiyorum ama kaçıyor. Kaçıyorsa ben de kovalarım onu. Allah benim de canım arkadaşlar çok az. Ve evet vurdum. Bu arada arkadaşlar yerden can iksiri de var. Hemen toplayalım. Bir de ateş iksiri varmış. Buna tabii sürem yetmedi, alamadım.
Şu şekilde şu iksiri de aldım ve öldüm arkadaşlar. Keşke iksir uğruna ölmeseydim. Neyse arkadaşlar, ilk oyun bu şekildeydi. Hemen bir sonraki Element Savaşı mobil oyununa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz benim en sevdiğim oyun Element Turu. Benim arkadaşlar en sevdiğim, yine üç boyutlu. Yani e, bu arada arkadaşlar ben bunu hepsi Play Store'da var arkadaşlar. Ben bunu e, karakterleri göstermek için şu anda e, Android Oyun Club'dan yani A P K olarak indirdim. Şimdi arkadaşlar oyun direkt açıldı. E, bir player versus G P U diyeceğim. Online'da oynayabiliyorsunuz. Burada hareket e, şekilleri var arkadaşlar. Her elemente özel farklı güçler var. Şimdi benim e, bütün karakterleri tam olarak gösteremem. Ama arkadaşlar bazılarını göstereceğim. Şimdi e, bunlar arkadaşlar bu element gibi bir şey değil. Bu ruh gibi bir şey arkadaşlar. E, bu yıldırım, bu tabi bunlar kilitli. E, kupa kasarak yani turnuva yaparak bunların kilidini açıyorsunuz. E, bu da kilitli. Bunlar arkadaşlar elmasla alınıyor. Bunlar sadece kostüm ama. E, şimdi oyunda e, beş altı tane e, özel farklı yetenekleri olan karakterler var. Bir tanesi bu Siro, rüzgar. Bir tanesi su. Bir tanesi toprak ve ateş. Şimdi ben e, direkt size bir suyu göstermek istiyorum arkadaşlar. E, hem rakibim de e, onun da kullandığı özellikleri siz de göreceksiniz. Böylece iki karakter aynı anda tanıtmış olabilirim. Oyunda farklı şekilde mekanikler var. E, hemen bir oyun açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oyun açıldı. Gördüğünüz gibi şu şekilde hemen bir başladık arkadaşlar savaşa. Tabii bana çok özel güç bırakmadı. Bu arada arenadan düşmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde hemen biraz saldırı yapıyorum. Sanırım rakibim biraz güçlü yapmışım. Evet, şu şekilde farklı farklı ateş stilleri var arkadaşlar. Hemen şu şekilde.
Hatta kalkan da açabiliyoruz. Şöyle bir Allah gittik. Arenadan düşmediğiniz sürece arkadaşlar çok bir sıkıntı yok. Direkt bakın şu şekilde ateş ediyorum. Bu karakter arkadaşlar şu şekilde kalkan açabiliyor. Bakın hem buz kalkanı hem de su kalkanı yaptım. E, bu şekilde rakibin bazı atışlarını engelleyebiliyorum. Hepsini değil ama. Şimdi bu kalkanda bir sınırı var. Hemen şu şekilde bir özel güç aktifleştirdik. Ben direkt şu şekilde saldırıyorum. Ama ne biraz güçlü. Şöyle bakın hatta buza hapsedemedim kalkan açtı. Buza hapsettim daha demin ama çok hızlı vurduğum için göremediniz. Bu şekilde arkadaşlar e, arkadaşlarınızla falan oynayabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Benim en sevdiğim bu. Hani en güzeli de bence bu arkadaşlar. Bakın. Hatta buradan bir çıkıyorum arkadaşlar. Size farklı karakterleri göstermek istiyorum. Hemen bir çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan giriyorum. Bunun Survival diye bir mod var. Orada yani rakibinizi düşürüyorsunuz, düşürüyorsunuz. Yenileri geliyor. Kendi rekorunuzu oluşturmaya çalışıyorsunuz. Şimdi ben size e, bir de toprak var. Size direkt ana temel olanları göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bir e, toprağa da göstereyim. Evet. Rakibim, bakın arkadaşlar şu şekilde yine rüzgar seçmişim rakip olarak. Takılı kalmış. Neyse bakın arkadaşlar şu şekilde toprak atıyorsunuz. Gerçi taş bu. Şöyle kafesi hapsedebiliyorsunuz. Ama tutturamadım. Şu şekilde yanında taşlar açabiliyorsunuz. Mesela şöyle büyük bir taş yollayalım. Tabi eğilerek, yuvarlanarak falan arkadaşlar bunları dodge'layabiliyor. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Ben bir kalkan açalım. Tabi bazı şeyleri engellemiyor. Dediğim gibi. Hemen şöyle büyük, hadi be. Düştük arkadaşlar. Tabi iki olan mı ne bitiyor. Bunu da söyleyeyim. Şu şekilde hadi bir hapsetmek istiyorum. Durmadı yerinde. Şöyle bir ultimizi açtık. Tabi arkadaşlar iki tane ulti var. Şu şekilde hapsettim ama yakında olduğum için. Şöyle arda arda ve evet hapsettim ve taş kütlesi yolladım ona.
Şöyle büyük bir taş. Ve şöyle yerden taş şeyi yollayalım. Hadi. Neyse. Bu oyunda arkadaşlar bu şekilde çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hadi bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki oyun ben böyle iki boyutlu gibi böyle e, bir element oyunu diyeyim. Bunda böyle bir savaş gibi bir şey çok olarak yok. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi oyuna direkt giriyorum. Tap to start diyor ve başlatıyorum. Bakın altta üç tane şey var. Ee, bakın yukarıdan da e, ateşler geliyor. Ateşi neyle yenebiliriz? Su. Tabii ki su yolluyorum bunlara. Ee, buraya e, toprağı, yani yaprak toprak oluyor. Ne yeniriz? Ateş. Suyu toprakla. Yani bu taş kağıt makas gibi düşünün. E, hemen şu şekilde size gösteriyorum. Hemen bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi hatta şöyle bir mevzu da buldum arkadaşlar. Bu şekilde atıyorsunuz ve değerler böyle yanabiliyor. Tabi bu bir yerden sonra garipleşiyor ama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hatta şöyle çok hızlı bir spam yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oyunu da geçebilirsiniz. Bayağı bir ilerledik. Biraz yavaşlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir ateş yollayayım. Sektirerek atacağım. Evet güzel. Şimdi şuraya bir su ama ucu yaprak ol şöyle arkadan dolaştırmak gerekiyor sanırım. Ucu diken olduğu için ateş geliyor. Suya fırlatıyorum direkt. Su geliyor, toprağa fırlatıyorum. Dediğim gibi bu biraz e, sol altta tabi orada üç üç canımız var. Hatta biraz izin vereyim arkadaşlar. Şuradaki geçsin. Gelsin gelsin o geçsin bir. Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunlar daha da hızlanıyor. Evet bakın sol alta bakın, izin verdiğim için bir canım eksildi. Bu da arkadaşlar böyle bir oyun. Böyle üç boyutlu değil, böyle güzel eğlenebileceğiniz, kendi rekorunuzu kırabileceğiniz, yani sıkıldığınızda falan oynayabileceğiniz bir oyun. Şu şekilde hızlı hızlı bir yakıyorum arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha da hızlanıyor ve iyice karıştırıyorsunuz.
Hemen şunları yolluyorum. Ateş, toprak, su. Şunu e, ateş de demem o. Su, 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 ateş, ateş. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle gidiyor. Dediğim gibi benim en sevdiğim oyun e, bunların arasından Element True, yani daha demin gösterdiğim oyun. Bu arada bir canım daha gitti. Neyse, bu oyundan da çıkıyorum. Ee, bir sonraki videolarda dur, yani benim göstereceğim oyunlar bu kadardı arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Ee, bu oyunları siz de Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.